Ali Bey, şimdi bunlar normalde düz bu şekilde efendime söyleyeyim üretim yaptıklarını söylemiştik. Şimdi bir de bunların şu şekilde üretimi var. Bakın şurası şöyle açılıyor bakın. Normalde bu bardakları muhafazaya alıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Normalde şişeleri, normalde cam tabakları görüyorsunuz bakın. Normalde her şey şöyle cam olan bütün ürünleri, porselen olan bütün ürünleri bu şekilde muhafazaya alıyor. Yani görüyorsunuz. Bu şekilde her şeyi muhafazaya alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde de üretim var. Bu şekilde de üretim var ve artı jumbo da üretim var. Bunları da detaylı şekilde size bilgisini vereceğim. Renk olarak da bakın burada kırmızı renkler var. Efendime söyleyeyim. Normalde farklı renklerde de olan jumbolar var. Şimdi Ali Bey, fabrikanın içerisine geçiyorum. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum.